Unutma. Peki. Alosetron. Ben bunu hep şöyle diyorum. Düşünsene gastrocu oldun. Gastrocu oldun, takılıyorsun. Ondan sonra rahatında yerinde kolonoskopi, gastroskopi, biraz daha iyisin. Bir de özel hastanedesin. Birisi geliyor. Hocam ya diyor, benim bir derdim var diyor. Buyur. Ne oldu? Hocam diyorsun, bende irritable bağırsak sendromu var. Diyorsun ki kardeş, irritable bağırsak sendromu konstipasyonla da seyredebilir, diyareyle de, sendeki hangisi diyorsun. Vallahi hocam diyor, bendeki diyor diyareyle seyrediyor diyor. Tamam diyorsun. Tam sana göre benim bir ilacım var diyorsun. Aa tamam hocam sağ olasın diyor. Sonra o telaşlı, o heyecanla çıkıyor dışarıya, telefonunu alıyor. Alo anne ne yapıyorsun diyor. İyiyim oğlum. Alo anne diyor. Bana hoca bir ilaç yazdı diyor. Diyareyle seyreden irritable bağırsak sendromunda kullanılan bir ilaç. Alosetronu yazdı bana diyor. Unutma. Alosetronu yazdı bana diyor. Unutma aman diyeyim. Peki. Şimdi alosetron diyareyle seyreden irritable bağırsak sendromunda kullanılan bir ilaç. Aman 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 unutma.